Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Ee, bu güzelle ee, bir duyuru videosu paylaşacağım. Ee, çünkü hani bu duyurum arkadaşlar. İzleyeyim lan ben. Bu duyurum arkadaşlar yüz yirmi e, biliyorsunuz bizim şeylerimiz vardı. yüz yirmi, yüz yirmi yedi abonemiz vardı ve bunların hepsi Game on Chaos Team sayesinde olmuştu. Ee, bazıları abonelikten çıkmış arkadaşlar. E, klandan. Eğer kim çıktıysa arkadaşlar ben onların atılmasını istiyorum. Ee, çünkü biz onlara o kadar abone oluyoruz. Ee, onlar bize neden abone olmuyor? Ben bunu hala çözemedim. Ee, biz o kadar abone olalım yani onlara. Onlar bizden abonelikten çıksın. Ben bunu, yani biz bunu hak etmeyiz çünkü Kerem'in mesela altmış dokuz abonesi vardı, otuz dokuz olmuş. Bakın hatta. Bakın. Bakın görün ha. Bakın. Bakın bakın. Benden otuz kişi çıkmış. Bak. Bak. Herkes şikayetçi. Bakın. Özellikle de ben. Dur, burası değil, fazla gittik. Evet. Bakın. Herkes. Hatta ben Mert'ten şikayetçi bile şey yaptım. Hah. Hatta bakın bu da Mert'in Skype arkadaşlar. Yazdım hatta klandan birileri abonelikten çıkmış. yüz yirmi yedi iken doksan sekiz olmuş. Hepsini tespit edip ee, <laughs> hepsini tespit edip ben onun atılmasını istiyorum. Yani kimse onların atılmasını istiyorum ya. Atılsınlar. Beni ilgilendiren bir durum yok. Onlar da bize abone olsaydı. Abone olsaydılar vallahi beni ilgilendirmez. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Buna like atmayın. Hatta bir beş like gelsin. Like atın ama. Bir beş like gelsin. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.